Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi emma ba'd. E, tevessülün dindeki hükmü nedir? E, tevessül caiz midir, değil midir? E, aslında e, İslam geleneğine, e, İslam geleneğini takip eden, hakim olan kimseler, bununla Kur'an-ı Kerim'i bilen, hadis-i şerifleri okuyan, sahabeyi, e, tabi'in efendilerimizi bilen ve büyük mezhep imamlarını bilen, talebelerini, ashabını okuyan, onların kitaplarına nüfuz eden kimseler için bu sorunun cevabı aslında gayet basit ve açık. Zira e, bu bahsetmiş olduğum kaynaklarda e, tevessülün caiz olmadığına dair herhangi bir hüküm, herhangi bir nas, bir söz, bir kavil bulabilmeniz mümkün değil. Yani ne sahabe efendilerimizden, ne tabiinden, ne mezhep imamlarından, ne de e, bizim için asıl olan Kur'an-ı Kerim ve sünnetten tevessülün caiz olmadığına dair bir nas bulamazsınız. Peki e, caiz olmadığına dair bir nasın olmayışı caiz olmasını gerektirir mi? Elbette gerektirir. Zira e, usul kitaplarında, çeşitli mezheplere ait usul kitaplarında e, çok meşhur, maruf bir kaide vardır. E, çeşitli mezheplerin yine furuatında da e, sıkça işletilen bir kaidedir. Kaide e, el aslu fil eşyai el ibaha diyor. Yani eşyada asıl olan mubah olmaktır. Kaidenin mesnedi e, çeşitli rivayetlerde gördüğümüz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadis-i şerifleridir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mesela Sünen Tirmizi ve İbn-i Mace'de bulunan bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. El halal ma ahallallahu teala fi kitabih vel haramu ma harramallahu teala fi kitabih. Helal Allah'ın e, kitabında helal kıldığı, haram Allah'ın kitabında haram kıldığı şeylerdir. Ve ma sekete anhu fehuve mimma afa anhu. Allah'ın bir hüküm buyurmadığı e, şeyler ise e, Allah Celle Celaluhu'nun tabiri caizse mükellef kullara e, serbest dolaşım hakkı tanıdığı sahadır. Yani mubahların olduğu sahadır. E, Farklı bir rivayette fakbelu minallahi afiyetehu buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah size e, nerede bir ma'fuun anh yani mubah sahası açmışsa bunu Allah'tan kabul ediniz. E, orada Allah'ın vermediği bir hükümle insanların karşısına çıkmayınız buyuruyor. E, bu kaide bugün tevessülün caiz olmadığını söyleyen ve kendini Hanbeli olarak e, tanımlayan ancak işin hakikati ve gerçeği Ahmet bin Hanbel'den oldukça uzak olan, Hanbeli olduğunu zanneden insanların, madem Hanbeliler, Hanbelilerin büyük fukahasından Bahaüddin el-Makdisi'nin El-Udde fi Şerh'ül Umde isimli kitabına bakabilirler. Bu kaideyi imam orada nasıl işletiyor furuatta görebilirler. Ayrıca El-Eşbah ve Nazair gibi çeşitli e, kavaid-i fıkhi eserlerine e, bu kaideyle alakalı daha geniş malumat için rücu edebilirler.
E, öyleyse bu kaide ve asıl ışığında hakkında Allah Celle Celaluhu'nun e, hürmetine caiz olmadığına dair bir buyruğunun olmadığı, e, ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin de buna dair bir yasağının olmadığı e, tevessül en azından mubah sahasında değerlendirilebilir. E, bu bağlamda yapana e, caiz olmayan bir şeyi yaptın, haram olan bir şeyi yaptın diye e, bir karşı hükümde bulunmak, daha da ötesi bugün gördüğümüz maalesef şirk olarak nitelemek tevessülü tam anlamıyla e, cehil değil, bilakis cehli mürekkepten kaynaklı bir hükümdür. Kur'an'ı ve sünneti e, hiç tanımamak, İslam'ın ruhunu ve hakikatini bilememek ve benimseyememekten kaynaklı bir hükümdür. Nitekim bu kardeşler, yani bugün tevessülün caiz olmadığını söyleyen kardeşler zaman zaman piyasaya çıkıp işte sizler Allah'ın hüküm vermediği yerde hüküm verdiniz, dolayısıyla kafir oldunuz diyorlar ya. Aynı şeyi şimdi kendilerine yapmalarını bekliyoruz. Nitekim Allah'ın yasak olduğuna dair bir hüküm vermediği tevessül noktasında şirk olduğunu, bazıları haram olduğunu ifade ediyor. Allah'ın hüküm vermediği yerde hüküm veriyor. İnsaflı davranıp aynı hükmü kendinize de vermenizi bekliyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.